İngiltere'de son otuz yılın en kötü fırtınalarından biri olarak görülen Eunice, Cuma günü rekor düzeyde şiddetli rüzgarlara yol açtı. Üç kişinin hayatını kaybettiği fırtına, ülke genelinde büyük elektrik kesintilerine, uçuş iptallerine ve okulların kapanmasına neden oldu. Yerel medyada çıkan haberlere göre Londra'nın kuzeyinde otuzlarında bir kadın arabasına ağaç düşmesi sonucu hayatını kaybederken, ülkenin güneyinde yirmili yaşlarda bir erkek kamyonun devrilen bir ağaca çarpması sonucu yaşamını yitirdi. İngiltere'nin kuzeybatısında da ellerinde bir erkek havalanan enkaz parçalarının üzerine düşmesi sonucu öldü. İngiltere Meteoroloji Kurumu, Wight Adası'na saatte iki yüz kilometre civarında hıza ulaşan ve ülkede yaklaşık iki yüz bin hanede elektrik kesintisine neden olan rüzgarın muhtemelen İngiltere'de anlık kaydedilen en kuvvetli rüzgar olduğunu bildirdi. İngiltere Meteoroloji Kurumu daha önce Eunice için nadir olarak verilen kırmızı hava alarmı yayınlamıştı. En üst düzey uyarının kaldırılmasının ardından yayınlanan ve potansiyel hayatı tehlike anlamına gelen sarı renkli uyarı İngiltere ve Galler'in bazı bölgelerinde geçerliliğini koruyor. İngiliz polisi ve Londra Ambulans Servisi farklı olaylarda enkaz altında kalan birçok kişinin hastaneye kaldırıldığını doğruladı. Londra'da konserlere ve spor etkinliklerine ev sahipliği yapan O iki Arena'da fırtına nedeniyle çatısındaki malzemenin hasar görmesi üzerine Cuma günü kapatıldı. Mekandaki yaklaşık bin kişi tahliye edildi ve Cuma gecesi yapılması planlanan konser iptal edildi.